Aleyna Hanım soruyor. İzmir'den yazıyorum. 14 yaşındayım. Kıyamet alametlerinden biri olan Deccal hakkında bilgi almak istiyorum. Deccal kimdir? İnsan mıdır yoksa başka bir varlık mıdır? Deccal ne zaman ortaya çıkacak? Ortaya çıktığında ben Deccal'im diyecek mi? İnsanlar onun Deccal olduğunu bilecek mi? Bu konuları çok merak ediyorum. Deccal kimdir?
Efendim, Deccal kayıp haberlerindendir bu haberler. Kayıp. Ve bil ahiretihum yuqinun. Yani kayıp haberleri tanrılık iddiasında bulunacaktır. Deccal denilen kişi kıyamet yaklaştığında meydana çıkacak. Sağ gözü kör olacaktır. Medine'ye giremeyecektir.
Medine'ye giremeyecek.
Medine'ye giremeyecek. Evet, evet.
Alametlerinden birisi.
Hazreti İsa ve yanındaki mücahitler tarafından öldürülecektir. Beraberinde su ve ateş bulunacak. Halkın su gördüğü ateş, ateş gördüğü de su olacaktır. Evet efendim, alametleri bunlardır.
Alametleri bunlar. Kıyametten önce ortaya çıkacak.
Bunu peki nereden biliyoruz bunu? Kayıp haberi olunca bunu matematikle, fizikle, kimya ile bilemeyiz. Ne ile biliriz? Yani Rabbimizin bildirmesiyle, Peygamberimizin bildirmesiyle. Peki bu konuyu bildiren bir ayet var mı?
Hı hı.
Yok. Ama sahih hadisler var mı? Var. Sahih hadisler var. Öyleyse biz inanıyoruz. Başka türlü yorum yapmanın da yeri yoktur, gereği yoktur.
Evet. Demek ki Deccal diye birisi çıkacak kıyamet zamanı.
Evet.
Alametlerini tekrar edebilir miyiz hocam? Yani
Tanrılık iddiasında bulunacaktır.
tamam.
Sağ gözü kör olacaktır.
Hı hı.
Dünyanın her tarafına gittiği halde Medine'ye giremeyecektir.
Hı hı.
Hazreti İsa ve yanındaki mücahitler tarafından da öldürülecektir. Beraberinde su ve ateş bulunacak. Halkın su gördüğü ateş, ateş gördüğü de su olacaktır. Yani bir takım istidraç denilen o fevkaladelikler de görülecek elinde. Harikulade haller, mucize.
Ya sihir gibi mi hocam? Sihir gibi mi?
Efendim, yani sanki öyle.
Sihir gibi. Evet.
Bakın mucize, keramet, meunet, istidraç. İstidraç ne demek? Bir kısım müfsit insanların elinde sanki keramet gibi meydana gelen fevkalade olaylar, olağanüstü hale istidraç deniliyor.
Olağanüstü haller. Olağan dışı haller. Evet.
Bunda da öyle olacak. Bir kısım fevkaladelikler görülecektir.
Evet.
Ama kutsal topraklar özellikle Medine'ye giremeyecek.
Medine'ye giremeyecek.
Hazreti İsa ve askerleri tarafından yok edilecek dediniz.
Da doğru.
Demek ki Hazreti İsa da kıyamet alametlerinden birisi, onun dönüşü, gelişi.
Lerinden doğru. Evet, doğru.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.